Yine ona sokuluyor muyuz? Sokuluyoruz. He? Adamın çuvalı taşırken yokuş yukarı ağır da bir sırtında, ondan sonra gelmiş, yokuşu bitirmiş, çeşmenin başına düzlüğe gelmiş, şöyle bir şey de çıkaramıyor, çok ağır yükü var. Yükle beraber bir oturayım demiş, yük arkaya doğru bir çekmiş, bu da geri böyle bir nefes alayım derken bir daha kalkamıyor. Ağırlık verdi geri, yüklemişler ona, ayaktayken yüklemişler, şimdi yanında adam da yok. Ey Ezrail neredesin demiş ya. Den Ezrail aleyhisselam zuhur etmiş. Buyurun bir şey mi var demiş. Ya demiş şunu kaldıramıyorum demiş ya. Demiş o işlere Cebrail bakıyor demiş. Sen beni başka niyetle çağırdın demiş. Yani mesela yani. Yani böyle bir canı daralmalar, ay canım çıksa da kurtulsam, ay ölsem bilmem neler. O anda Ezrail aleyhisselam gelse hemen işte efendim şu derdim var da buna yardım et. E beni niye çağırdın? Ben o işlere bakmıyorum ki. Yani dünya bizi kırk defa bezdirdi. Bin defa bezdirdi. Biz ne dünyayı seviyor muyuz? En zor zaman olsa, bıktım bıktım dese, Ezrail aleyhisselam gelse, madem bıktın hadi gidelim dese, biz yine ne deriz? Ya belki düzelir, biraz daha bakalım, bir çare buluruz. Çıkmayan candan ümit kesilmez yani. Ama yok işte öyle. Dünya sevgisi içkiye de götürür, kumara da götürür, faize de götürür, zinaya da götürür. Niye zina diyorsun? Nikahlı hanımın var. Dünya sevgisi. E, ahirette bu kadar huri var, gılman var, vildan var. E, cennette sonsuz hayat var, nimet var. Harama gitme deniyor sana. Seni harama götüren nedir? Dünya sevgisi. Peşin zevk, peşin.